Özellikle göz bölümüne göstermek istiyoruz seni, değil mi? Göz randevusu alamamıştınız.
Heh. Aynen bu şekilde. Sık bakalım bütün gücünle. Sık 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 sık.
Bu yuvarlağı görüyor musun? Bu saatin kenarı. Sen saatin içini çizeceksin buraya.
Yaşam merkezimiz 80 yaş üstü hastalarımızın hastaneye erişimini kolaylaştırmak amacıyla kurulmuş bir birim. Özellikle hastaneye ulaşımda problem yaşayan kısmi bağımlı hastalarımızı evinde ziyaret ederek hastaneye gerekirse transferlerini sağlıyoruz. Hastaneye transferi sağlandıktan sonra bu birimdeki hastaların özellikle kapsamlı değerlendirilmesi tarafımızca yapılmakta. Ona yakın ekip üyesiyle beraber birlikte diyetisyenimiz, psikologumuz, hemşiremiz, sosyal hizmetler uzmanımız da bu birimde görev alıyor. Eş zamanlı olarak hastalarımızın eğer yatışı gerekirse serviste de yatırılarak ek ileri tahlilleri yapılmakta. Özellikle birçok bölüme başvuran, kronik hastalıkları olan ve yaşla birlikte artan geriatrik sendromlar dediğimiz düşme, kırılganlık, unutkanlık gibi şikayetli olan yaşlı bireylerimizin bu merkezlere başvurmasını özellikle istiyoruz. İl genelinde yaklaşık 4500 hastaya ulaşılmış vaziyette. 80 yaş üstü hastalarımızla ilgili isteyen hastalarımız ya kendileri ayaktan bizzat müracaat edebilirler ya da il sağlık aracılığıyla telefonla randevu oluşturularak aramalar yapılıyor. Özellikle hastalarımızı bu konuda bilgilendirmeleri çok çok önem arz etmekte. Biz Atatürk Şehir Hastanesi'nde şu ana kadar 1000'in üzerinde 80 yaş üstü hastayla görüşme yapıldı. 250'nin üzerinde hastayla da randevu oluşturarak görüşmelerimiz tamamlandı. Çalışmalarımız devam etmekte. 80 yaş üstü 40 bin üzerinde yaşlı nüfusumuz mevcut. 40 bin üzerindeki yaşlı nüfusumuza da ulaşarak bu hizmeti ulaştırmak hedefindeyiz.
Valla biz 2 gün oldu oğlum. Çok şeydi zaten, ağrılıydı.
Gülşen Hanım, üç tane kelime söylesem beni duyabiliyorsun.
Hani bakım çok güzel. İlgi çok güzel.
Belki tekrar edersin.
İnşallah sonuç da güzel olur.